Peki magazinle ilgili, politikayla ilgili, Türkiye ve dünya gündemiyle ilgili her ne olursa olsun yorum yapmaktan <laughs> hiç eksik kalmayan Demet Akalın, sosyal medya uzmanı diyoruz artık, sosyal medya uzmanı Demet Akalın, Oscar ödüllerinin ardından yapılan partide birbirinden güzel, havalı ve ünlü kadınların giydiği kıyafetleri eleştirdi. Fakat onu da tam bizim böyle bir Türk usulü eleştirdi. Halsey, dünyaca ünlü şarkıcı Halsey ile manken, Brezilyalı manken Alessandra Ambrosio, doğru okudum değil mi?
Doğru.
Oscar tarzına Demet Akalın'dan şöyle bir yorum geldi. Bunlar kocalara ne giyiyor acaba yatakta? Hayır, her şey meydanda bir de. <laughs>
Demet Akalın'a gerçekten bayılıyorum. Demet Akalın'ın enerjisinden istiyorum.
Ya.
Ya ben bu kadar her yere yetişen bir insan görmedim.
Evet, evet.
Şimdi bir bakıyorsunuz şu aralar onun gündeminde Oscar var. Hepimizin gündeminde zaten Oscar var.
Evet.
Bir bakıyorsunuz Will Smith'e yorum yazmış. Adamsın.
Evet.
Bir bakıyorsunuz böyle Gigi Hadid'e yorum yapmış. Kızım üzülme, gözyaşlarına değmez, unutursun. Yani <laughs> sadece yerli sayfalarda değil, yabancı sayfalarda da görebiliyorsun. Demet Akalın seni her yerde karşılayabiliyor.
Ben Demet Akalın'ı evde kendimi televizyon izlerkenki halime benzetiyorum. Çünkü <laughs> annemle dalga geçerdim, aynı duruma geldim. Kızım gitme oraya, bak görüyor musun? Gidersen başına gelecek var falan moduna geldik hepimiz.
Tam moduna geldik.
<laughs> Evet.
Valla seviyorum. Tabii şöyle de bir şey var.
Her şey meydanda bir de lafına koptu. <laughs>
Ya Demet de aslına bakarsan hani bu kadar cesur değildi ama Okan'dan önce yine dekolte, cesur, iddialı kıyafetler tercih ediyordu. Okan'la beraber o gardırobunu değiştirdi biraz aslında.
Bak bir de yaşla beraber.
Şimdi de yaşla beraber kendi içinden gelmiyor. Diyor ki ben sahnemi yaparım, evime giderim, o modda.
Evet evet, yaşla beraber, çünkü bunlar da bu işlerde, bu görüntülerde 20'lerde 30'larda oluyor.
Evet.
30 bittikten 40'lara adım attıktan sonra yavaş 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 başka bir moda geçiyorsunuz. Bunlar daha o modda değiller.
Halsey'de efendim yengemiz olur kendisi. Türk senarist Alev Aydın'la bir ilişkisi var ve bu ilişkiden de Ender adını verdikleri bir oğulları var. Bunu da belirtelim. Yengemiz bayağı cesur giymiş. Kısa bir süre önce anne oldu.
Zaten altına yazmışlar, ne yaptın yenge, ne yaptın yenge. Bu hastayım bu yenge lafına da, değil mi?
Yengemiz kısa bir süre önce anne oldu. Ne kadar fit bir görüntüsü var yalnız.
Müthiş.
Nasıl doğru, ne zaman doğuruyorlar, ne zaman bu hale geliyorlar. Biz bile yetişemiyoruz. Alessandra zaten bir model, Brezilyalı model. Yalnız Demet Akalın'ın kıyafetine getirelim. Tamam Demetciğim böyle giyinmeyelim ama <laughs> bu da olmasın.
Böyle de giyinme. Bu işte
Senin o kadar güzel bir fiziğin var ki Boy, poz, endam böyle ne bileyim bir kot pantolon giyse, üzerine bir crop yapsa ne kadar yakışır ona.
Ama bu aralar böyle bir kendini bir bırakmış görüntüler paylaşıyor.
Evet.
Hani be sıkıldım artık falan modunda gözüküyor.
Evet. O kıyafet yarışı içine hiç girmek istemiyor zaten.
Halbuki öyle değil. Şimdi bu söylemiyle bu kıyafeti birbirine çok iyi uyuyor.
<laughs> Evet doğru.
Hayır her şey meydanda bir de diyen, elinde beline koyan <laughs> Demet Akalın.
Bayıldım, bayıldım. Acaba şimdi Rihanna da bir görüntüleri var, fotoğrafları var. Onun altına ne yorum yapacak? Anne olmasına sayılı günler kaldı efendim. Barbadoslu şarkıcı Rihanna da karnı açık gezmeye devam ediyor. En son bir davette de böyle boy göstermiş. Transparan bir kıyafet giymiş. Rihanna'ya da bilmiyorum yani ne giyse yakışıyor diyeceğim. Çok sempatik geliyor bana.
Sempatik geliyor. Şimdi belki de hani hep konuşuyoruz ya, yırtmaçtı, dekolteydi, açıklıktı falan. Kimin taşıyıp kimin taşıyamadığıyla bağlantılı bir şey. Kimi giyiyor çok sempatik, hoş, çarpıcı oluyor. Kimi giyiyor bir zorlama falan diyorsun, değil mi?
Kiminde çok kaliteli duruyor.
<laughs> Kimin de çökertiyor.
Kimi de diyorsun ki ya bir ucuzluk var bu kıyafette diyorsun.
Evet, evet, evet.
Yakışmamış diyorsun. Kimi taşıyabiliyor.
Evet, evet. Kesinlikle. Konumuzu davet edelim mi?
Hadi edelim.
Çok tatlı çünkü.
O da senin gibi bugün sarı sarı.
<laughs> Sarı sarı iki civciv sarısı oturacağız. Türk tiyatrosunun, sadece tiyatro mu, dizilerin ve sinemanın da çok değerli bir oyuncusu. İkinci sayfanın tatlı sohbetiyle vazgeçemediği müdavimi Nilgün Kasapbaşoğlu bizlerle birlikte.
Müdavimlerinden. Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş geldiniz.
Güzel oluyor. Özlüyorum sizi, geliyorum.
Evet. Sizi.
<laughs>
Vallahi.
Siz de böyle baharı getirmişsiniz.
Evet, ben kreasyonlarımı sergiliyorum. Örüyorum çocuklar artık.
Bunu ördünüz mü?
Ama şöyle, benim bir yan komşum var, kardeşim gibi.
Evet.
Düz yerlerini ben örüyorum, motifli yerlerini ona veriyorum.
Bu örme mi?
<laughs> Evet, örme, renk renk var.
Aa, çok şık.
Hele dün böyle pullu bir şey yaptık.
Çok güzel.
Çok güzel ama.
Bize de örsenize.
Sabah onu giyecektim. Dedim ki ay deli kızın çeyizi gibi sabahleyin Nilgün böyle giyinme dedim. Düz bluzumu giydim. Ay saçım da çıkmış.
Hoş gözüküyorsunuz.
Ay çok hoş. Çok hoş, bayıldık yani. Komşunuzun da eline sağlık.
Hoş haberlerimiz de var. Onlarla da devam edelim. Sizden de yorumlar istiyoruz. Eski manken, oyuncu, tasarımcı, ne diyeyim başka Müge, stil danışmanı.
Model, fotoğraf da çekiyor.
Fotoğraf da çekiyor. 10 parmağında 10 marifet.
Her yerde evet.
Ece Sükan katıldığı etkinlikte efendim fit görüntüsü ve tarzıyla dikkat çekti. 45 yaşında bu arada gerçekten 45 kere maşallah diyelim ve izleyelim görüntüsünü.
Helal olsun.
Sahne kostümleri tartışmasında kadın şarkıcıların cesur kıyafetleriyle sahneye çıkmasının ardından kariyerine stilist olarak devam eden oyuncu Ece Sükan'dan iddialı bir elbise geldi. Sükan'ın üstündeki elbisesi kendi tasarımı. Sükan kendi stillerini tanıttığı etkinlikte resmen göz kamaştırdı.
Kendi stilimi yansıttığım bir koleksiyon oldu açıkçası. Ve çok heyecanlıyım.
Sert kış şartları nedeniyle Ece Sükan da hepimiz gibi yaz özlemi çekiyor.
Bugün de çok cesur gördük sizi, cesur bir elbise.
Evet, teşekkür ederim. Evet.
Cesur. Aynen, yaz gelsin artık.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Çok hoş kadın yalnız.
Çok.
Çok.
Değil mi?
Bu jenerasyon asla yaşlanmıyor. Bak biz de öyleyiz.
70'lerde de.
Bak biz de öyleyiz maşallah diyelim.
Maşallah, maşallah.
Maşallah, maşallah. 70'lerde bir büyü tozu var.
Burcu Esmersoy, Çağla Şikel, Defne Samyeli, Ece Sükan.
Ha. Evet. Evet, doğru. Doğru.
Hepsi 40'larında kadınlar ama ne kadar fitler, ne kadar güzeller.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle. Yani Ece Sükan'a hayran kal.
Kendilerine özen gösteriyorlar, seviyorlar.
Biraz da genetik tabii.
Yani genetik çok önemli.
Tabii.
Genetik çok önemli.
Hakikaten çok önemli. Yani mesela ben hayatımda nemlendirici kullanmadım.
Ne şanslısınız.
Aa, ne güzel.
Yani ama genetik. Ben öyle diyorum çünkü hani estetiğim de yok.
Çok iyi duruyor ama
Evet.
Estetiğe de karşı değilim yani.
cildiniz.
Korkmasam yaptırırım, bak açık itiraf ediyorum.
Ne yaptırırdınız?
Yapmış boynumu yaptırırdım. Yani tek sevmediğim yanım buram. Tabii yaşla beraber onlar geliyor.
Vallahi iyi duruyor.
Korkuyorum.
Çok iyi duruyorsunuz.
Korkmasam yaptırırdım. Açık.
Ama şimdi bazı meslektaşlarınız var. Hep söylüyoruz. Belki seyirci bıktı ama vallahi böyle yakından görünce hani eskisi neydi, yenisi ne oldu?
O çok kötü oluyor tabii.
Bir de oyunculuk için.
Yani bir ölçüye kadar yaptırmak gerekiyor. Herkes aynı dudak, aynı kaş
Evet.
Bir de herkes güzel olmuyor estetikle.
geziyorlar. Olmuyor tabii.
Evet.
Olmuyor. Onun bir dozu var.
Güzelken çirkinleşenler var.
Var, var.
Daha 20'li yaşlarında bir de.
Evet ve o erken olunca da yaşlandırıyor.
Ve çok erken. Tabii, tabii.
Eskiden ne bileyim biz 20'lerdeyken falan hatırlarsınız belki kalın dudaklı insan, kalın dudaklı kadın azdı.
Evet.
Çok azdı.
Çok azdı.
Dolgun dudak diye şarkılar, türküler falan var. Ay şimdi ince dudaklı kalmadı.
Şimdi herkes
Herkesin
Kalmadı.
böyle.
dudaklı. <laughs> Onunla birlikte konuşma şekli de değişiyor.
Tabii değişiyor. Diksiyon bozuluyor.
Evet.
Evet.
Yalnız Ece'ye bakıyorum hani
Çok güzel kadın maşallah.
Hayran kalmamak mı?
taş diyeceğim yani. Gerçekten taş diyeceğim.
Hayran kalmamak.
Maşallah.
Bir marka için kıyafetler tasarladı.
Evet.
İnşallah tasarladığı kıyafetler <laughs> böyle değildir. Çünkü kim giyebilir ki böyle kıyafeti?
Ha, onu düşündüm.
Onun gibi fiziğin olması gerekir.
Dün fotoğraflarını görünce onu düşündüm. Askıda bunlar varsa biz ne yapalım? <laughs>
<laughs> Ben giysem direkt böyle dup dup can simitleri çıkar.
Ya da eteğini giyersin, üstüne uzun bir bluz giyersin.
Evet.
<laughs> Kreasyonu mahvedersin.
Evet, kreasyon biraz evet iddialı, bayağı iddialı.
Hayatım çok, çok iddialı.
Sanki bu böyle plajda falan giyilebilecek bir şey. Hani on after partiler falan yapıyorlar ya.
Evet, sahil partileri.
Şimdi bazı insanlar fotoğraflarda başka, görüntülerde bambaşka oluyor.
Evet.
Bak fotoğraflarda böyle, görüntüyü getirelim. Görüntüde çok daha iyi gözüküyor yalnız fiziği. Öncesinde bayağı bir spor yapmış. Hayatı boyunca diyet yapmamış biliyor musunuz? Gerçekten genetik işte, şans bu.
Ne güzel. Hayatta kıskandığım tek insan tipi.
Ye ye kilo alma değil mi?
Evet.
Yalnız biliyoruz ki düzenli olarak o boğaz hattında yürüyüş yapıyor.
İşte sadece spor yapıyormuş.
Aman hayatım bir yürüyüşle olsaydı.
Allah aşkına. <laughs> Kaç bin adım atıyoruz biliyor musun günde?
Sol bacağımda sıkıntı var adım atmaktan.
Yok.
<laughs>
Ben bir de sadece yürümeyi seviyorum. O ağırlık falan, of söylene söylene yapıyorum.
Evet.
Yok ne şu tuzluklar için şu hareketler falan var.
Yok, ben hiçbirini yapmıyorum.
Hiç <laughs> ben
Evet, evet, evet.
Yapmıyorum.
İşte
sevmiyorum.
Sevmiyorum.
söylene söylene yapınca kaslar da reddediyor onu. <laughs> İstemiyorlar.
Mesela Namık abiniz spora başladı. Çok iyi yaptı.
Evet.
Başta çok ümitsizdim. Gitmez diyordum. Vallahi haftada 3 gün gidiyor. 2 saat sporunu yapıyor. Bayılıyorum ama ben de hiç yani.
Evet.
Evet, bir arkadaşımız da mesaj atmış. Ece Sükan kızlar komedyen Yasemin Sakallıoğlu'na benzemiyor mu diye. Bir getirebiliyor muyuz yan yana fotoğraflarını, bir bakalım gerçekten benziyorlar mı?
Ben benzetemedim. Ha, ama şimdi şu, evet, şu Instagram fotosuyla benziyor.
Abi bak, göz, kaş çok benziyor. Çok benziyor.
Yasemin de burada biraz Instagram'ın nimetlerinden
Evet,
Faydalanmış.
faydalanmış. <laughs> Evet.
faydalanmış. Evet.
<laughs> Hafif bir filtre falan uygulamış.
<laughs>
Evet, Yasemin'in doğal halini daha çok seviyoruz ama.
Evet.